Geldik evimize.
Hadi gel.
Geliyor.
Ne yapacaksın tavuğu?
Bir şey yapmayacağım, seveceğim. Ama bu diyeceğim şabayımı.
Arabaya mı bindireceksin? Nereye götürüyorsun tavuğu arabayla? Nereye götürüyorsun tavuğu arabayla?
Çünkü şaşır diye.
Hı?
Şaşır diye.
Gitmek istemiyorum ben diyor bak.
Gitmek istemiyorum.
Kuk kuk diyor. <laughs>
Kuttur. Neyi başı bu ya?
Basamaz ki oğlum o.
<laughs>